Kahramanmaraş'ta A B D menşeli Mercedes, B M W, Ford ve Tesla gibi otomobillerin vergisi kaldırıldı, sıfır ve ikinci el araç fiyatları düşebilir. Kahramanmaraş'ta araç almak veya aracını değiştirmek isteyenler için sevindirici gelişme yaşandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla resmi gazetede yayımlanan karar doğrultusunda iki bin on sekizden bu yana A B D menşeli otomobillere uygulanan ek vergi kaldırıldı. Karar kapsamında Mercedes, B M W, Jeep, Ford ve Tesla gibi A B D'de üretilen otomobillerin ithalatında ek vergi uygulanmayacak. Ayrıca Buick, Cadillac, Chevrolet, Chrysler, Dodge, G M C, Lincoln, Hummer, Ram, Lucid, Rivian, Fisker, Canoo, Bollinger ve Faraday Future modelleri de fiyat avantajı kazanacak. Vergilerin kalkmasıyla ithalat maliyetleri düşecek, sıfır ve ikinci el araç fiyatlarında orta vadede düşüş öngörülüyor.